Vampirler genellikle ölümsüz insan kanıyla beslenen ve geceleri ortaya çıkan efsanevi varlıklardır. İşte vampirler hakkında bazı kısa bilgiler. Kökeni: Vampir mitleri Antik Yunan, Mezopotamya ve Slav folklorunda bulunur. Modern vampir imajı özellikle on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl Avrupa edebiyatında şekillendi. Ünlü vampir hikayeleri. Bram Stoker'ın Dracula bin sekiz yüz doksan yedi romanı vampir mitolojisini büyük ölçüde popülerleştirdi. Özellikleri: Genellikle gece yaşarlar. Güneş ışığına karşı hassastırlar ve genellikle ölümsüzdürler. Zayıflıkları: Gün ışığı, gümüş kutsal su, sarımsak ve kazıkla kalbe saplanan bir darbe gibi unsurlar vampirleri öldürebilir veya zayıflatabilir. Gerçek hayattaki ilham kaynakları. Vampir mitleri. Orta Çağ'daki salgın hastalıklara mezar açma olaylarına ve gerçek hayattaki kana susamış figürlere, Vlad Tepeş gibi dayanıyor olabilir.